Bora Bey. Bora Bey. Bora Bey. Bora Bey. Bora Bey.
Ne var Ada? Ne var? Ne var?
Bora Bey. Siz yanlış anladınız. Bayağı bir yanlış anladınız. Yani bir şey söylemiyorsunuz ama yüzünüzden belli.
Ben neyi yanlış anladım Ada? Sen benim yüzümden ne okudun mesela? Ha?
Rüzgar'ın benim...
Ha, ha sen onu diyorsun. Yok. Yok, onda yanlış anlaşılacak bir şey yok. Yok yani Rüzgar'ın senin evinde bornozlu olması, sana yiyecek bir şeyler var mı diye sormasının nesi yanlış? Yani bunda yanlış anlaşılacak hiçbir şey yok. Bu ne gibi bir şey biliyor musun? Senin benim evime çat kapı gelip Tuğçe'yi bornozla görmen gibi bir şey. Ne anlarsın bundan? Yani buradan ne anlarız biz? Bundan Tuğçe'nin duştan çıktığını anlarız. Başka bir şey anlayamayız. Yani bundan başka yanlış anlaşılacak bir şey yok. Burada bir yanlış var. O da benim. Tek yanlış benim. Bora doğru söz. Tek yanlış benim. İyi geceler. Ada Hanım. Yarın şirkette görüşürüz.
Bora Bey! Wow! Aç aç. Ben. Selam.
Ada ne yapıyorsun? Deli misin sen?
Allah.
A
Oo. Bora Bey kaç paraydı?
kırk lira.
kırk. Bora Bey kırk T L'niz var mı acaba?
Ada çok saçma diyeceğim ama seninle beraber olmak, baş başa olmak, yan yana olmak, zaten saçmalığın içinde olmak demek. O yüzden ağzımı açmıyorum, susuyorum.
Tabii pizza soğumasın. Alayım ben kırk lira alayım.
Al.
Var mı on liran?
Abla hiç bozum yok.
Allah Allah! Bozuğun yok. <laughs> Fenasın. Kaptın bahşişi.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Bırak pizzayı.
Devam et. Yürü. Oh. Ah, ah.
Ada.
Geldim ben geldim. <laughs>
Ne yapıyorsun sen? İner misin arabadan? İn arabadan.
Bora Bey, kendimi anlatmama izin vermiyorsunuz. İzin verene kadar da ben buradayım.
İzin vermedim değil Ada. Öyle bir talebim yok. Tamam mı? Anlatmanı istemiyorum. İn arabadan.
Yanlış anladınız beni. Az önce de geldiniz evime özür dilediniz. Neden? Çünkü ortada bir yanlış anlaşılma vardı. Tekrar bir yanlış anlaşılma olmasın diye benden tekrar özür dilemek zorunda kalmayın diye şu an beni dinlemelisiniz Bora Bey.
Ada.
Lütfen.
Emniyet kemerini bağla hadi.
Üf. Soğutmadan yiyelim. Ayran. Peçete. Bardak. Aa! Bardak yok. Ay. Eve sipariş ya. Bardak koymamışlar. Neyse bir şey olmaz. Kafamıza dikeriz. Ağzımdan iğrenmezseniz ben ağzıma diksem.
Ada, askerdeyken yılan bile yedim ben. Merak etme.
Ayrıntı vermenize gerek yoktu Bora Bey. İğrenmem demeniz yeterliydi. Siz dikin.
Evet Ada. Bak benim fazla vaktim yok, tamam mı? Ne söyleyeceksen söyle, ben gideceğim. Hadi.
Ha. Şöyle oldu Bora Bey. Şimdi Tuğçe Hanım'la Rüzgar Bey'in arası biraz limoni galiba.
Hı.
Biz de Tuğçe Hanım'la çok yakınız.
Tabii. Tabii tabii siz Tuğçe Hanım'la çok yakınsınız. Yani yakındınız ta ki şu yazı meselesine kadar. Değil mi?
<laughs> Bizimkisi fırtınalı bir aşk hikayesi. <laughs> Ee, Bora Bey şöyle oldu.
Hı, nasıl oldu?
Rüzgar bir içmiş, bir içmiş ayakta duramıyor Bora Bey. Yani o kadar içmiş ki Ali Bey gibi. Aşk işte. Yaptırıyor.
Anlamadım, ne yaptırıyor? Neyi yaptırıyor aşk?
Sapıttırıyor. Deli divane ediyor. Dertleşecek insan aratıyor. Ali Bey nasıl otobüs durağındaydı? Nasıl topladık oralarda? Hatırlayın, hatırlayın Bora Bey.
Yani şimdi bu Rüzgar senin evine dertleşmeye geldi. Öyle mi? Bu mudur?
E, tam olarak budur Bora Bey, evet.
Peki Ada, Rüzgar senin evini nereden biliyor? Ha?
<laughs> Şey, konum attım. Hı hı.
Hı.
Konum attım. Geldi. Ay Bora Bey, duşa zor soktum dedim. Gir banyoya bir kendine gel dedim. Böyle olmaz dedim yani. Çok üzüldüm.
Ada, bıyığın var. Bıyık var. Bıyığın var.
Bıyığım mı var?
Hı.
Aa, Bora Bey çok ayıp ama ya. Bir kadına bıyığım var denir mi Bora Bey? E, çok utanıyorum şu an. Ben iş yoğunluğundan kuaföre gidememiş olabilirim. Teyzeme al demişimdir, almamış olabilir. Hayal etmemiştim.
Ada, Ada. Çok mu konuşuyorsun sen? Ha? Çok mu konuşuyorsun? Hayran bıyığın var demek istedim.
Ha. <laughs>
Ya.
Ee, öyle yani Bora Bey. Ee, Rüzgar da şirkette beni sürekli sıkıştırdı. Konuştuğumu Tuğçe'yle hallet Ada, lütfen Ada, yalvarırım Ada. Bir tek bizi barıştırırsan sen barıştırırsın Ada deyip durdu.
Garip. Çok garip.
Ne? Ne garip ne? Garip olan ne?
Yani şimdi bu Rüzgar sürekli senin peşinden koşuyor şirkette. Masana geliyor. Fısır fısır konuşuyorsunuz. Sebebi Tuğçe. Öyle mi? Bu mu?
Bu. Kesinlikle bu. Bu başka ne olabilir? Yani garip göründüğünün farkındayım ama bu.
Şaplatma ağzına adı. Yapma.
Ama böyle daha lezzetli.
Zeytin var mı bunun içinde?
Ha, yok. Domates peyniri bu.
Ha.
Zeytinsiz. Niye Bora Bey? Zeytin sevmez misiniz?
Sevmem.
Aa!
Nefret ederim.
<laughs> Bora Bey zeytin sevilmez mi? Bora Bey,
Ne?
ben çok teşekkür ederim.
Ne için?
Yazının benim olduğunu anlayıp ta evime kadar geldiğiniz için.
Ben bir hata yaptım Ada. Ve bu hatayı düzeltmek için elimden ne gelirse yaparım. Gocunmam.
Nasıl anladınız peki? Yazının benim olduğunu yani.
Bununla.
Ne bu?
Bir saniye bakabilir miyim?
Buyurun, lütfen.
Derdin ne bilmiyorum ve bilmek de istemiyorum.
Bora Bey, siz bunu çöpe atmamış mıydınız? Sonradan alıp okudunuz mu yani? Ben umurunuzda bile olmamıştır sanıyordum.
Bu yazının, bu sizin yazıların altındaki isimleri bir an önce değiştirtelim. Okuyucularımıza da bir özür yazısı çıkalım derhal, tamam mı? Sen yarın söylersin, halledersiniz.
Yok. Yok, öyle bir şey yapmayalım.
Neden?
Yani şirketin prestiji için iyi olmaz. Sonra arkamızdan konuşurlar derler. Bir yazıyı bile doğru düzgün çıkaramamışlar. Bu nasıl şirket ya? Şirketimize zeval gelmesin. Canım şirketim.
Eyvallah da. Eyvallah.
Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.